Evet dostlarım, bugün de gardiyan olacağız. Gardiyan, gardiyan. Selam güzel dostlarım, bugün de hapishane simülatör oynayacağız. İsterseniz hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Vakit kaybetmeyelim. Şöyle oyunumuza geldiğimiz zaman Prison Simulator oyunumuz Türkçe. Bu oyunu da Steam'den, başka bir yerde satılıyorum bilmiyorum ama ben Steam'den oynuyorum. Hemen şöyle memur, çavuş, kaptan. Çavuş diyelim ya, biz çavuş olalım. Tesisine bir isim seç. Mopishanem. Mobil oyun, Mopishanem. Mopishanem. Tutuklu yaratıcı hoş geldiniz. Burada tutukladığınız görünümü... Aa, isimlerini koyamıyor muyuz ya? Suç Mesih olduğunu iddia ederek <laughs> insanlardan para alıyor. Terbiyesiz şerefsiz. <laughs> Bu neymiş? Uyuşturucu kaçakçılığı yapması. Halka açık alanda çıplak koşması. Oo, bu sapık. Buna çok efsane davranmamız lazım. Bu sapık abi. Bak şu şerefsize elimizden ne gelirse onu yapacağız abi. Şimdi çetelerin adını yazacağız. Köpek çetesi, geyik çetesi, aslan çetesi. Yo, ayı mı lan bu? Aslana benziyor bu ama ayı yazıyor. Bir yazıyordu. Neyse ayı çetesi olsun. Hadi bakalım. Ya rastgele seç ya. Heh. Bitir. Evet, hapishane simülatör 1. bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hapishane simülatörde, oğlum ses çok ya. Biz şimdi çaylağız. Saygı, cezaevi gardiyanları %40, tutuklular %40. Selamun aleyküm, yapacak bir şeyin yok mu? Sen seni yeni infaz memuru olmalısın değil mi? Aynen baba, yeni infaz memuruyum ben. Ben Ricard, tanıştığımıza memnun oldum. Ben sana Osman diyeceğim. Osman, ben de. Müdüre gitmeden önce herhangi bir sorun var mı? Vardiyanızdan önce seninle konuşmak istiyor. Bana bu hapishane hakkında bir şeyler söyle. Eğer diğer hapishaneler gibi dikkatli olmazsan tehlikeli tabii ki. Bunu ben de biliyorum Osman. Osman bana düzgün infolar ver. Bir gün bir tutuklu normal davranır ve diğer gün seni bir bıçakla onlara bıçaklar, onlara güvenemezsin. Ama biraz dinleyeceğiniz, kahve içebileceğiniz veya darts oynayabileceğiniz gerçek güzel bir sosyal odamız var. Her neyse, başka sorun var mı? Hayır kanka. Tamam o zaman müdüre gidelim, hadi gidelim. Mardatone, da Parkarto. Osman. Osman ne diyorsun Osman? Hadi şu gün artık bitsin. Dur oğlum, daha yeni başladık lan. <laughs> Bu neymiş? Scott Powell. Buna da Ali diyeceğiz. Ali. Ali'cim. Scott sen Ali'sin. Buradaki de Osman. Ricard da Osman. Ha, müdüre geldik. Cezaevi müdürü odası. <laughs> Oyun Türkçe olması çok iyi ya. Selamun aleyküm müdür. Müdürün ismi neymiş? Kenneth. Müdür de ne olsun? Abuzettin olsun. Abuzettin. Aa, yeni eleman. Oğlum herkes aynı kişi seslendirmiş ya, bu ne? Nasıl hissediyorsun? Gergin ha? Oh hayır, iyiyim efendim. Ha, hep böyle başlıyor bu cümlelere. Tamam, şimdi işimize dönelim. İşte bugünkü görevlerim bunlar. Bugünlük kontrol edebilirsin. Günlüğünü J tuşuyla açabilirsin diyor. Tamam. Tamam. Ben iyiyim. Harika, şimdi gidebilirsin. Görev tamamlandı. %1 saygınlığımız artmış. Çok artmış. Gerçekten çok artmış. Osman ne yapıyorsun? Osman'cığım nasıl gidiyor işler, güçler? Tipe bak. Yumruk atabiliyor muyuz ya? Evet, J'den bakacağız. Tanıştırma başarılı. Yoklama. Müdürün bir anlaşmazlığı olduğu söyleniyor. Bir an önce ofise git. Müdürün bir anlaşması varmış. Hemen gidelim abi hızlı bir şekilde. Koşarak. Aç kapıyı babacığım. Koş koş koş. Sen kimsin?
Justin. Sana da Justin ne diyelim sana? Sana da Yakup diyelim. Yakup. Buradan bir geçelim abi. Lan bizim o terbiyesiz o sapık nerede ya sapık? Neyse dur biz ofise gidelim abi. Hayırdır? Hayırdır kardeş? Hayırdır? Hadi abi biz şu ofisimize bir gidelim abi. Görev adamıyız ya biz. Görev yapmayı severim abi. Aha, aha. Mekana geldik. İlk görevimiz yoklama yapmakmış. Ve sonra tıklayıcı varsayılan Q seçin. Herhangi bir tıklaya gidin ve onlara tıklayıcı varsayılan seçin. Falan filan. Nereye gösteriyorsun babacım sen? Ha tamam. Şimdi burada tutukluları saymak için Q tuşuna basın ve tıklayıcıya seçin. Tamam, okey. Tamam, biraz da görev yapalım abi. Evet. Bruce Harris. Kaka. Evet, bir. Üzerini bir arayalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi kimmiş bu? Albert Close. Sen de tamam. Evet. Josu Kosirkstein. Bir tutuklu kurallara bağlı kalmıyorsa cezalandırılmalıdır. Tamam, okey. Umarım oğlum. Sus lan. Ne oluyor lan? Aa, terbiyesize bak. Sus lan. Ayrılın, ayrılın. Ayrılın lan. Ayrıl. Terbiyesiz seni. Yürü git lan yerine. Nerede kalmıştık? Şurada kalmıştık. Tamam. Sen de tamamsın. Oğlum var ya sana acayip bilendim de. Hadi bakalım. Oğlum sen niye buraya gelmiyorsun lan? Oğlum. Oğlum sen niye gelmiyorsun lan buraya? Oğlum sen niye kurallara uymuyorsun lan? He? Sen niye kurallara uymuyorsun? Çık lan dışarıya. Çık dışarıya sen. Sana en son geleceğim. Sana en son... Oğlum. Ha dur ama dur. Şimdi William var mı burada William? Bak William White bak içeride duruyor. Bak abi şimdi işemenin sırası değil. Kardeşim işemenin sırası değil abicim. Dışarıda yoklama alıyoruz. He? Babacım öyle. Babacım dışarı geleceksin. Seni de bir işaretleyelim. Gel bakın buraya sen. Gel bakın buraya sen. Gel bakayım buraya. Ne bakıyorum sana değil mi? Sen daha yeninkini hatırlamıyorsun herhalde. Ya bak Cory. Bak Cory. Ya bak beni gerçekten sinirlendiriyorsun Cory. Bak Cory. Sana dışarı çık dedim. Hadi bakalım sen buraya gelene kadar ben de şunları yoklamasını yapayım. Parlis. Ya ne oldu? Sinirli misin oğlum sen? Hayırdır? Georgie. Oğlum bu adam... O bıyıklar ne lan? Georgie sen de tamam. Ricky Rodriguez. Tamam sen de. Bak ya, bak ya, bir terbiyesiz daha ya. Oğlum bak burada biz ne yapıyoruz? Yoklama alıyoruz değil mi? Yoklama alınırken ne yapılır? Dışarıya çıkılır. Hadi bakalım geç. Geç babacığım. Aferin benim abime. Aferin benim köpeğime. Leo Miller sen de tamam. Michael. Michael sen de tamam.
Lanetleneceğim mi? Köpeğe zulüm yapması. Ben de sana zulüm yapacağım. Bekle sen.
With
Helmut. Sen de tamam. Şimdi en son şu terbiyesiz kalmıştı. Yok bu kalmamıştı. Şu hangisiydi lan? Şuydu herhalde ya. Aa Cory. Cory. Cory neredesin? Ha şu. Sen de tamam. Okey. Şimdi serbest zamanın diyor. Biraz spor mu yapsak acaba? Ha, okey. Şimdi burada suçlularla da herhangi bir anlaşma yapabiliyormuşuz. Abi bence gidelim birazcık poligonda atış yapalım. Serbest zaman. Ali ne yapıyorsun Ali? Ali herhalde o. Evet birazcık poligonda atış yapalım. Evet hassasiyeti biraz düşürmek lazım. Oğlum vursana. Kim buraya gelen? Arkadaşlar bence bugünlük yeter. Bugün fazla çaylak olduk. İlerleyen zamanlarda tabii ki de seviyemizi arttıracağız. Görevlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Oyunu nasıl buldunuz? Eğer oyun hoşunuza gittiyse serisinin devamını izliyorsanız da aşağıdan bir like atın. Bir de yorumlara da bir şeyler yazın. Abone değilseniz de abone olun. Zil butonunu açın ki diğerki oyunlardan, videolardan haberdar olun dostlarım. Abone olmak bedava. Şuralara bırakmış olduğum diğer videoları da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.